Allah'ım, çok huzursuzum. Lütfen Ayan'ı koru.
Merkez birimden konuşuyorum. Teli Caddesi'ndeki Çandin Barı'nda bir çete savaşı var. Bölge komiseri hemen oraya geliyor. Alo, merkez birimden konuşuyorum.
Hey tamam tamam geliyorum.
Dur bir şiir okuyayım. Sen bana öyle gülünce aştım bütün sınırları. Sen bana öyle gülünce aştım bütün sınırları. Durmamın tek bir sebebi vardı. Görmek o ceylan gözleri.
Vay canına. Bu çok ucuz bir şiirdi. Söylemeliyim.
Demek öyle. Şiirimi duyunca bütün Bhopal'in ağzı açık kalıyor.
Abla duydun mu? Duydun mu?
Evet, duydum.
Öyle mi?
Ah, keşke çocuk olsaydım. Oraya gidebilirdim.
<coughs> Dinle.
Evet.
Oyunculuk mu yapacaksın? Gerçekten mi? <laughs> Bir cesede oynaman gerektiğinde yaşadığın çocukluk travmasını unuttun mu? Onu bile yapamamıştın. Sanki hayalet gibi hareket ediyordun. <laughs> Bir de oyunculuk yapacakmış.
Abla.
Bu arada Bhopal'in çocuklarının bu sefer kazanacağını düşünüyorum ben.
Evet.
Şarkı söyleme olsun, <clears throat> oyunculuk olsun. Sonuçta hepsinin nihai amacı aynı olacak. <clears throat> Bence kesinlikle öyle. <laughs>
Gelin, gelin sessiz olun. Onunla konuşuyor.
Kim? O kimmiş?
Eniştemle.
Ah, eniştemle.
Eniştemle.
Hadi hadi.
Seni ilk gördüğümden beri seninle konuşmaya fırsatım olmadı. Bunun daha iyi bir fikir olduğunu düşündüm. Umarım senin için de sorun olmaz. <laughs> Sorun değil.
Ha? Seni çok özledim. <gasps> Buna nasıl cevap vermeliyim?
Aa, yazabilirsin. Ben de özledim de.
<laughs> Artık bilgisayarın penceresi bile İmran'ın evine açılıyor. <laughs>
Mesaj göndermiş. Beni çok... <laughs> Bu amcam için. <laughs>
Oo, amcası mı yoksa hayatı için mi? <laughs>
Hayır. Lütfen canımı sıkmayın.
Aa, yeter artık. Ablamı rahatsız etmeyin.
Tamam.
Evet.
<laughs> Bu arada abla, İmran eniştem çok romantik değil mi? Allah'ım, keşke bana da böyle şeyler gelse.
Sen bütün gün güzelliğine şiir okuyan birini görmüyorsun. Bir de üstüne gelmiş bunu mu diyorsun? Romantik birini arıyormuş bak sen.
Her bir kelimesini sadece benim için bütün kalbiyle söyleyen birini arıyorum. Bhopal'daki bütün kızlara değil.
<laughs> Hümeyra Hanım, Allah izin verirse senin de dileğin gerçekleşir. Ben çıkıyorum, hoşça kalın.
Şirin, sen anlamak istemiyorsun. Sana kaç kere söyledim, sen durduk yerde evham yapıyorsun.
Bunu nasıl söylersin Raşit? Her şeyi kendi gözlerimle gördüm. Dilşat'la buluştun Raşit. Sen onun elini tutuyordun. Hala ona karşı hislerin var, öyle değil mi? Hayır söyle. Onu unutmadın değil mi?
Şirin, zamanında Dilşat'la çok derin bir ilişkimiz vardı. Ama zamanında. Sen de biliyorsun ki ilişkiler öyle kolay bitmiyor. Ama Allah şahidimdir ki Şirin, seni incitecek hiçbir şey yapmadım.
Onu yanında görmenin beni ne kadar incittiğinden haberin var mı Raşit, söyle. Bana yalan söyleyip onunla görüşmeye devam ettin. Bana söz vermiştin Raşit. Sözünde durmuyorsun ama.
Ona geri mi döneceksin söyle.
Hayır Şirin. Şirin, onunla görüşmem bir tesadüftü. O beni görmeye gelmemişti.
Ama sen onunla buluşmak istedin değil mi? Cevap ver bana Raşit. Onunla buluşmak istedin değil mi?
Anne? Ne oldu anne, söylesene. Anne. Lütfen söyler misin?
Bir şey yok oğlum. Bir şey yok.
Kral Hazretlerinin keyfi nasıl? Hala CD konusunda kızgın mı bakalım?
O çok kötü durumda Zoya.
Biliyor musun Necma? Ben sunumu tekrar hazırlayabilirim. Benim bilgisayar sertifikam var.
Oo.
Karşısına çıkarsam Bay Asaf Ahmet Han nasıl tepki verir Allah bilir. Benimle konuşacağını bile hiç sanmıyorum.
Biliyor musun Zoya? Şu anda karşısına çıkmasan çok iyi olur. Öyle gerilmiş durumda ki her an atom bombası gibi patlayabilir yani. O yüzden böylesi daha iyi.
Evet, biliyorum. Aklımda tutacağım, merak etme.
Nereye gidiyorsun? Bu nedir?
Biliyor musun? Birazdan yapacağım şey bütün ev için çok iyi olacak. Bay Üçgen Vücut mucizemi görünce CD'sinin acısını hemen unutacak. İnan bana, bu sefer sorun çıkmayacak domates. Hey, bekle.
Sen ne zaman sorun çıkmayacak desen her seferinde kesin bir sorun çıkıyor.
Şimdi bir şey desem çok konuşuyor diyeceksiniz. Allah'ım böyle gün düşman başına. İnsanların iyiliği için gitmiştim. Karşılığında bu kadar hakarete uğradım. Biliyor musun, Raşit bana o kadar kaba şeyler dedi ki. Şirin, kılıç yarası iyileşir kızım. Ama dil yarası bir ömür boyu iyileşmez.
Allah şahidim olsun. Ne yaptıysam sizin iyiliğiniz için. Başkası olsa, açık konuşayım. Gerçeği Raşid'in sakladığı gibi senden saklardı. Şimdi anlıyorsun değil mi kızım? Beni anlıyorsun değil mi? Mutlaka gerçeği saklardı.
Hayır, hayır yenge. Böyle söyleme. Çünkü sen benim tek dostumsun. Ve seni asla suçlayamam yenge, asla.
Ama kocan suçluyor. Bana o kadar ağır sözler söyledi ki kalbim çok kırıldı Şirin, çok. Sana gerçeği söylüyorum. Düşünsene, abine tek kelime etsem ne olur ha? Bunu kaldırabilir mi sence? Bütün dünyanın onunla alay etmesinin sebebi Raşit mi olacak? Hasene'nin önünde küçük düşürülmektense İmran'la Nikat'ın nişanını atmayı tercih ederler. İnan bana, kesinlikle.
Abimin bundan asla haberi olmamalı yenge. Tamam mı?
Artık ipler senin elinde.
İplerin benim elimde olduğunu nereden çıkardın?
Bak Şirin, atı da insanı da kontrolden çıkınca dizginlemek çok önemlidir, tamam mı? Raşit daima sana sadık kalmalı kızım, değil mi?
Aa! Raşit'i eve bağlı hale nasıl getiririm yenge? Bunu yapmak işe yarar mı sence? Bunu yapmama izin verir mi?
Ah bak Şirin, demek istediğim şu. Raşit'in yoldan çıkmasına engel olman gerekiyor.
Bunu nasıl yapacağım yenge? Onunla konuşmuyoruz bile, baksana.
Bak sana onu da söyleyeyim mi? Tamam, söylüyor. Raşit'i daha önce Dilşad'ın elinden aldın değil mi kızım? Bugün de aynı büyüyü yapman gerekiyor.
Ben büyü falan yapmadım yenge. Ve nasıl yapılır onu bile bilmiyorum. Kim söyledi bunu? Raşit beni gördü ve benden çok etkilendi.
Tamam. Yeter, şunu söylüyorum. Onu tekrar kendine aşık etmelisin kızım.
Maşallah hala çok güzelsin. Bu güzelliğini kullan Şirin. Raşid'in dışarıya bakacak zamanı kalmamalı değil mi?
Selamun aleyküm arkadaşım.
Aleykümselam arkadaşım.
Ne oldu arkadaşım? Sesin endişeli geliyor. Oyunda ne olduğunu bana anlatmadın.
Şimdi o...
Ne oldu? Yoksa gelmedi mi?
Hayır geldi. Ama ben çağırdım diye değil. Tesadüfen geldi. Benim geldiğimi bile bilmiyormuş aslında.
Vay canına! Gördün mü arkadaşım? Kader sizin kavuşmanızı istiyor. Yoksa oraya gelir miydi hiç?
Ben de böyle düşündüm.
Ama yine de sesin mutlu gelmiyor. Çok gergin geliyor. Bir sorun mu var arkadaşım?
Arkadaşım düşünüyordum da kalplerimiz aynı yolda ilerliyor seninle. Ama zihinlerimiz birçok başka sorumluluklarımız olduğunu söylüyor bize. Onlardan vazgeçemiyoruz.
Bak arkadaşım. Şu hayatta insanın ilk ve en büyük sorumluluğu kendinedir. Kendine yalan söylersen başkalarına doğruyu söyleyemezsin. Bak çok basit. Eğer mutluluğu bulmak için geçmişe bakıyorsan, denemekten asla vazgeçmemelisin. Çünkü eğer onunla görüşmeyi kesersen, umutların paramparça olacak. Ümitsizlik de bir suçtur arkadaşım. Bak, bu kadar düşünme bence. Kalbin ne diyorsa onu yapmalısın. Bekle ve gör. Bütün cevapları kendi kendine bulacaksın. Tamam mı? Hoşça kal.
Hoşça kal. Allah'ım, keşke dediğin kadar basit olsa.
Merhaba Bay Cheng.
<laughs> Evet, tamam artık durabiliriz. Şunu yüklemenizi istiyorum. Ben bir araya getiremedim.
Peki hanımefendi.
<laughs>
Şimdi Bayan Joya.
Hayır hayır Bay Cheng. Joya değil, Zoya, Z ile.
Joya.
Hayır, Zoya.
Joya.
Çok basit, Zoya. Zoya.
Joya.
Tamam. Söyleyin bakalım ne yapacağım?
Şimdi Bayan Joya kırmızı kabloyu alıp cihazın arkasına takın lütfen.
Bekleyin. Şimdi?
Merhaba.
Yine mi merhaba? Tamam, merhaba.
Merhaba, merhaba.
Tamam, merhaba, merhaba. Şimdi söyleyin hangi kablo?
Sarı, sarı, kırmızı, yeşil, sarı, sarı.
Tamam, tamam. Sarı mı? Aa, tamam, bekleyin. Evet, tamam.
Başka bir adama yaklaşmaya utanmıyor musun sen? Neden bu zavallıya musallat oluyorsun? Neden kendine başka bir adam bulmuyorsun? Söyle bana.
Bak arkadaşım, eğer mutluluğu geçmişte arıyorsan denemekten vazgeçmemelisin. Çünkü onunla görüşmeyi kesersen umutların paramparça olacak.
Dilşat benim yüzümden aşağılandı, küçük düşürüldü. Affedilmeyi hak ediyor muyum bilmiyorum Allah'ım. Sadece Dilşat'ın affedilmesini umabiliyorum. Şimdi, Şirin bana kızgın olduğunu biliyorum. Bugünlerde kimse benden memnun değil.
Ben geç saate kadar çalışma odamda olacağım. Orada uyuyabilirim. Boşuna sen rahatsız olma. Durduk yere canını sıkmak istemem. Sen keyfine bak. Senin canın sıkılmasın yeter. İyi geceler.
Ben üzerime düşeni yaptım. Ama Raşit beni umursamıyor.
Aa, gecenin bu saatinde benimle konuşmak isteyen de kim? Kaya mı? Kim ki bu? Merhaba. Affedersiniz ama sizi tanıyor muyum? Allah'ım, beni unutmuşsun Hümeyra Hanım. Bu değil. Bana güzel gülümsemenizi gösterin. Size bir şiir okuyayım. Allah şahidim, gülüşünüz çok tatlı. Her gün içimi ısıtır. Ama uçurtmanın keskin ucu gibidir. Oo, ayan mısın yoksa? Çünkü kötü şiirde senin üstüne tanımıyorum.
Alo. Eski telefonumdaki tarihleri yeni telefonuma aktardığınız için teşekkür ederim. Bütün bilgiler aktarılmış mı diye kontrol etmek istiyorum. Yeni telefonumu kullanıyorum. Evet. İyi işte. Ne yapıyorsun sen?
Ah, hay Allah'ım. Sen iyi misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.